Yok. Emlakçı falan yok yani. Öyle depozitoydu, kaporaydı falan. Aa, ya benim bir teklik param var, onu da emlakçıya falan yedirtemem.
De iyi de oğlum, ne yapacağız peki başka?
Aynen böyle. Başımızdaki sokaklarda dolaşa dolaşa sahibinden ev bulacağız. Başka yolu yok.
İyi.
Tamam o zaman yarın erkenden buluşup böyle bir iki tane dershane bakarız, broşür falan alırız. Bunları yaparken evde bakarız ha? Anlaştık mı?
Bana uyar.
Aferin kız. İki dakikada yaptın organizasyonu ha.
E kimin sevgilisiyiz?
Evet.
Hadi abi hadi biz hemen eve gidelim de ilk geceden annemle papaz olmayalım ha.
Ya birader sizin de bu evdeki ilk gece sendromları bitmiyor ya.
Ya bana bak esas olan sevgilime iyi bak. Söyle o annene bununla uğraşmasın, ben onu sokakta bulmadım.
Hayret. Aslında sokakta tanışmıştık.
Ya sen de kes zevzekliği. Bana bak, yattığın kalktığın yerlere dikkat et. Yine kadının yanında uyanırsan bu sefer kimse alamaz seni elimden.
Ne oldu kız? Kıskandın mı? Kıskandın mı?
Buyurun, sorun nedir? Sizi dinliyorum.
Demek aklına ne olabileceğiyle ilgili bir şey gelmiyor kızım.
Yok, gelmiyor. Yani gelse size sormazdım. Ha, Aslı kadar notlarım iyi değil belki ama onun kadar da saf değilim.
Saf olup olmamakla ilgili değil konu. Dedenin cüzdanından yüz lira eksilmiş. Bu konuda bir şey bilip bilmediğini soruyorum sana.
Bugün bu soruyu böyle tek tek herkese polis müfettişi gibi soruyor musunuz yoksa sadece bana mı soruyorsunuz?
Saçmalama Mine. Sana soruyorum tabii. Kime soracağım başka? İki gündür gelip gidip para isteyen sensin benden.
Ha, bu da beni hırsız yaptı öyle mi?
Sana hırsız demedim kızım. Yalanlarına alışmış biri olarak bir şey soruyorum işte.
Çünkü bu evde benden başka hırsız, benden başka yalancı yok, değil mi? Aa, ama pardon. Yani onlar olsa bile bir şekilde resimle mesimle belgeleyip ondan sonra da böyle yapabiliyorlar. Ama benim belgelerim yok. Ben size bir şey gösterebilirim. O da bomboş bir cüzdan. Gördüğünüz gibi torunuz hala parasız.
Pekala. Ben sadece sorumun cevabını istedim. Böyle diyorsan başka sorum yok. Vereceğini pek sanmıyorum ama Allah rahatlık versin.
Şunu tam üç gündür senden para isterken düşünecektin Ayşe Hanım. Öyle öğüt vermek kolay tabii. Öyle olsa babam da yapardı.
Ee, ne dedi?
Dediğim gibi abi, haberim yok dedi.
Umalım ki doğruyu söylemiş olsun. Çünkü yarından itibaren artık peşindeyim.
Saat kaç oldu? Deniz Bey, Efe Bey hala ortada yok. Siz mi ararsınız, ben mi arayayım Murat Bey?
Leman, bak bu kinayeli konuşmalarından da, bu tavrından da çok sıkıldım, tamam mı? Yani çocuk şurada arkadaşıyla ilgili sabah sana bir şey anlatmaya çalışıyor. Sen konuyu nerelere vardırdın?
Ne yapayım, haksız mıydım?
Ya haklı ya da haksız. Bunlar Deniz'in yanında konuşulacak konular değil. Bu baş başa konuşacağımız bir konu.
Baş başa konuşacaksak evimize dönelim o zaman. Ben dönmeye hazırım ama hala oyalanan sensin.
Sana söyledim, ben dönemem biliyorsun. Ama sen istersen dönebilirsin. Bunu da söylemiştim hatırlarsan.
Ne yani? Seni burada Canan'la baş başa bırakıp gurursuz gurursuz evde bekleyeyim, öyle mi?
Yani Leman ısrarla anlamak istemiyorsun değil mi? Ben burada Canan için değil, kızım için kalıyorum.
Nedense ben de bundan pek emin olamıyorum.
Eğer bana güvenmeyi tekrar başaramazsan bu evliliği sürdürmemize imkan yok.
Ben seni boşasaydım bugüne kadar tek celsede elli kere boşamıştım Murat Bey.
O zaman daha ne istiyorsun?
Kızın olduğu sürece o kadın hayatımızda hep olacak Murat. Kızını bir şekilde kabul ettim. Ama artık o kadınla görüşmeni istemiyorum.
Ne yani? Annesini reddedip kızımın velayeti üstüme mi alayım? Bunu mu demek istiyorsun?
Selam anne, selam baba.
Merhaba. Tekrar merhaba. Umarım rahatsız etmiyoruzdur.
Neyse, dediğin gibi bu konuyu en iyisi baş başa konuşalım. Yemek hazır çocuklar.
Merhaba sevgilim.
Hoş geldin canım.
Oo! Bu ne şimdi ya böyle? Doğum günü değil, ay dönümü falan mı unuttum?
Yok hayır, ben sadece öyle kocama güzel bir sofra hazırlamak istedim. Sürpriz yani. Ee, nasıl geçti bugün?
Güzel.
Ee, iş nasıl gidiyor?
İş biraz karışık be babacığım.
Nasıl yani? Çocuk mu sorun çıkarıyor?
Ya aslında çocuk da çocuk değil ki. Altıncı sınıfa falan gidiyor. Ailesiyle biraz sorunları var. Yani kadın babasıyla görüşmesini pek istemiyor da.
Ha, ayrılmışlar yani. Peki sebep?
Bilmiyorum ki.
Anlamıyorum. Yani bir kadın çocuğunu babasıyla niye görüştürmek istemesin ki?
Ya mesela bugün babası okula geldi. Kendimi onların yanında böyle vicdansız, hissiz biriymişim gibi hissettim.
Yapma be kızım. Senin öyle olmadığını hepimiz biliyoruz.
Evet ama yani bu işi yaptığım için sanki öyle biriymişim gibi davranmak zorundaydım. Sonra böyle bir düşündüm.
İş hayatı hep böyle midir be baba? Yani sırf para kazanmak için. Böyle sebebini bile bilmediğim, bilsem bile inanmadığım bir şey yapmak zorundayım. Ve bu beni gerçekten çok rahatsız ediyor.
Güzel kızım benim. Bir yandan bu kadar erken yaşta çalışmana çok üzülüyorum. Ama bir yandan görüyorum ki hayat seni erkenden olgunlaştırmaya başlamış bile. İşte bu yüzden ben daha bu yaşımda bir baltaya sap olamamışken senin bu halini görünce gurur duyuyorum.
Ya babacığım şimdi de sen yapma ama ya. Ne yani? Sen şimdi hepimizin senin işe yaramaz biri olduğunu düşündüğümüzü mü sanıyorsun?
Öyle değil miyim? Bak her gün sabahtan akşama iş arıyorum. Ama annen o bana olan güvenini çoktan kaybetmiş. Biliyorum ki bana asla yürekten inanmıyor.
Ama ben sana inanıyorum babacığım. Ve de sonuna kadar güveniyorum. Sen kimseyi hayal kırıklığına uğratmayacaksın. Unuttun mu? Sen benim hep kahramanımdın.
Ben de sana güveniyorum kızım. Bazen şu dünya o kadar yalan geliyor ki. Kendi kendime soruyorum. Ben bu yalan dünyada niye yaşıyorum diyorum.
Babacığım o, o nasıl söz?
Sonra kızların için be Kamil diyorum. Ailen için. Çünkü dünya ne kadar yalan da olsa onlar sana hiç yalan söylemediler ki. Bu yalan dünyada güveneceğin de tutunacağın da tek dalın onlardır. Heh. Balık ekmeklerimiz de geldi işte. Eyvallah.
Ee, özlemiş misin işini?
Vallahi yorucuydu morucuydu ama sevgilim. Yani iki haftanın ardından özlemişim ya, ne yalan söyleyeyim.
E insan özlüyor tabii işini be Metin. Ben de çok özlüyorum.
E o gün burada annenler varken de konuştuk ya Gönül, sana da bulacağız inşallah bir iş ya. Bakalım kısmet.
Biliyor musun annem bakmış. Bugün onu söylemeye geldim. Bana bir kolejde görüşme ayarlamış.
E, iyi, çok iyi. E, var mıymış annemin öyle kolejde falan tanıdığı ya?
Yani aslında e, görüşmeyi annem ayarlamamış Metin. E, şey hani şey vardı ya, Tarık ayarlamış görüşmeyi.
Anlaşıldı. Bütün bu sofra, yemekler... Bunun altından bir şey çıkacağı belliydi değil mi?
Ya Metin, kızacağını tahmin ediyordum ama inan düşündüğün gibi değil. Yani zaten Tarık evleniyormuş, yakında düğünü varmış. Sadece böyle işte annem haber salınca etrafa Gönül öğretmenliğe tekrar dönüyor, iş arıyor diye. Tarık da işte bu okulun sahiplerini tanıyormuş, projesini çizmiş. E, onlara rica etmiş. Öyle tesadüf yani.
Gitmeyeceksin Gönül. Ben karıma kendim iş bulurum ya. Annene de teessüf ederim yani.
Ama Metin'ciğim.
Bu konu burada kapanmıştır. Çok güzel bir yemek hazırlamışsın. Eline sağlık.
Sınavın sunduğu Kavak Yelleri.